Merhabalar, ben uzman doktor Berkan Aktürk, Doruk Nilüfer Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size çocukluk çağındaki ateş hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ölçüm yerlerine bağlı olarak farklı olmakla birlikte akılda kalması açısından otuz sekiz derece ve üzerine ateş olarak kabul ediyoruz. Ateş bizim mikroorganizmalara karşı savunma mekanizmamız ama bir noktadan sonra vücudumuza zarar verebiliyor. Onun için müdahale etmek gerekebiliyor. Ateş beş yaş ve beş ay arasındaki çocuklarda ateşli havaleye neden olabileceği için korkuyoruz. Bir çocuk ateşlendiği zaman önce üstündeki kıyafetleri çıkartıyoruz. Elleri ve ayakları soğuyorsa elleri ve ayaklarına çorap ve eldiven giydiriyoruz. Normal banyo yaptığı sıcaklıktaki bir su ile banyo yaptırabiliriz ve ateş düşürücü verebiliriz. Ateşli bir çocukta yirmi dört kırk sekiz saat kadar ateş düşürücülerle evde takip edip bekleyebiliriz. Bunun birkaç istisnası var. Özellikle burayı vurgulamak istiyorum. Çocuğunuz ateşlendi, ateş düşürücü verdiniz. Çocuğunuzun ateşi düştükten sonra eski haline geliyorsa yirmi dört kırk sekiz saat bekleyebilirsiniz. Çocuğunuz ateşlendi, ateş düşürücü verdiniz, ateş düşmedi. Veya ateş düşmesine rağmen eski sağlıklı dönemdeki aktivitesi, hareketliliği yok. Çocuk kenarda yatıyor, halsiz, bitkin bir şekilde duruyorsa, ateşi düşmesine rağmen hastalıklı hali devam ediyorsa beklemeden doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Birkaç istisnayı da vurgulamak gerekiyor. üç ayın altındaki bir çocuk ateşlendiğinde doktoruna başvurması gerekiyor. Yine daha önce ateşli havale geçirmiş bir çocuk ateşlendiğinde beklemeden doktoruna başvurması gerekiyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.